Değil ama kutusunu gerçekten büyük göstermek istemişler demek. Yani rafta biraz daha alıcı bulsun mantığıyla yapılmış.
Evet.
Şöyle de bir şey var. Bak, kutusunda çok fazla logo olduğu için göstermedim ama ürün bu. İçinden çıkan
İlk Twitter'ını keşfeden kişiymişim gibi yani.
Direkt kopya aleti bu arada Burak.
Allah kahretmesin. Ya. Kül fondipledim ya. Kola da koymuyor da su da çok koyuyor ya. Adam su şişesini kokla dedi, iç mi dedi ya. <coughs> Dur başka bir şey içiyorum. Ay.
Evet. Direkt kopya aleti.
Usta bu bende kalacak, bu senin.
<laughs>
<laughs>
Şöyle bir görüntü kalitesi var. 144p diye tahmin
Steve Nick'li kül veren.